Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler de çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dert dermanlar yapmasın, sahip kapıları kapatması Yüce Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün de sizlerle arkadaşlar Dazkırı'ya gidiyoruz. Canlar Afyonkarahisar'ın Başmakçı köyünden Dazkırı'ya gidiyoruz yani. Oraya Mevlüt amcam ile Gülten yengem ile can dostlarım. İşte biraz da onlarda oturacağız. Normalde ilk gün gidip onlarda kalacaktık ama ilk gün onlara gitmedik, köye geldik direkt. Burada yatarız diye arkadaşlarım. İşte burada kaldık. Gidilecek akraba ziyaretlerine falan gittik. Geçmiş olsun gittik depremzedelere. Şimdi işte arkadaşlarım Dazkırı'ya gidiyoruz. Gülten yengem yanına gezmeye. Mevlüt amcam da bizi almaya gelecek. Meydanın o taraftan. Videomuzun devamında görüşmek üzere inşallah sizlerle. Şöyle görüyor musunuz can dostlarım, ne kadar tatlı. Küçük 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 küçük. Şu da kedi, kedinin boyutunda aynı. Piş, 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 piş. Küçük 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 küçük. Ne yapıyorsun kuzum sen? Ne kadar tatlılar baksana abla. Küçük küçük küçük. Bak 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 bak. Aman benim kuzuma. Kedi de geldi arkadaşlarım. Görüyor musunuz? Kıskandı. Şunun ayağına ne olmuş? Yazık valla. Aman benim kuzuma.
Aksatıyor ya, bir şeysi var herhalde.
Ayağında bir şey olmuş. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Bu da diğerinin kardeşi herhalde. Evet değerli izleyicilerimiz, biz Denizli'ye geldik artık. Sizlere de buradan daha bir video çekemedim. Bugün günlerden salı, pazar günü köyden geldik işte can dostlarım. Köydeki stok videolarım da vardı, onlardan atmıştım birazcık. Şöyle sizlere bugün ablam yapmış oldu. Şöyle görüyor musunuz can dostlarım? Bu da karnabahar yemeği olacak. Fırında karnabahar kızartması. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ablam bunun üzerine sosunu da koymuş, sürmüş. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi şunlar da patateslerimiz can dostlarım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Hayırlı günleriniz olsun. Hepinize yeni kakanlara hayırlı sabahlar olsun. Akşam izleyenlere hayırlı akşamlar olsun. Bu bal kabağını da can dostlarım şöyle görmüş olduğunuz ablam şöyle şekilde güzelce pişirmiş. Üzerine de ablam daha şerbetini dökecek. Şerbeti koyulması için birazcık da ocakta pişirmiş. Şöyle şekilde görmüş olduğunuz gibi can dostlarım, içerisinde şu anda direkt kabakları var. İçerisinde şerbette, tencerenin içerisinde şu anda kaynıyor. Birazcık koyulaşıp ağırlaşması için. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sizlere söylemiştim zaten, biz bunu okula lokma yapacağız ya değerli can dostlarım. Hocamız da çok beğendi. Fotoğrafını çekti işte arkadaşlarım. Fotokopisini çekilecekmiş onun. Okulun bir köşesine asacakmış. Sizlere de öyle söyleyeyim, anlatayım dedim bu videomda da. Sevgili can dostlarım, şu şekilde görüyor musunuz? Sizlere de bir göstereyim dedim canlar. Bu da Görmüş olduğunuz gibi şöyle sizlere de yakından bir göstereyim. Üzüm sümbülümüz canlar. Sizler de dikmiştim önceki videolarımda. O videoma da bakabilirsiniz. Şöyle görmüş olduğunuz biz köydeyken yavaş yavaş çıkmaya büyümeye başlamış. Şöyle soğanımız filizlenmiş. Şu şekilde olmuş, görmüş olduğunuz gibi birazcık büyümüş. Daha biraz daha büyür bu arkadaşlarım. Şöyle bayağı bir 20-30 santim boyuna gelince çiçek açıyor diyorlardı işte. Gelince işte çıkmış. Yakında inşallah çiçek açar. Çiçek açınca sizlere göstereyim. Ben bunu biraz çiçek açın işte arkadaşlarım. Çiçek açmadan önce mutfağa koyacağım. Mutfağımıza koku vermesi için. Bir tane de ön balkonu vardı. Ön balkondakine hiç bakmadım. Şimdi sizlerle bir de ön balkondakine bakalım canlarım. Buradakiler daha tamamen çıkmamış can dostlarım. Bu şekilde görüyor musunuz? Daha yeni yeni çıkacaklar. Şöyle 3 tanesinin yeri zaten belli ama ben buraya 5 tane dikmiştim galiba. 4 tane mi diktim? Hatırlayamıyorum şu anda. Biri şurada, biri şurada, biri şurada. Diğeri nerede acaba? Diğerini göremiyorum şu anda. Acaba nerede can dostlarım? Şurada olabilir. Bu da değilmiş. Kim bilir nerede? İnşallah çıkar, o da büyür. Allah'ım izin verirse çıkar. Şöyle sizlere bir de aloe veramı göstereyim canlar. Görüyor musunuz değerli dostlarım aloe veralarımı? Gerçekten çok güzel oldular. Maşallah diyelim. Nazar değmesin inşallah. Şunları da bir kat az sonra sulayacağım. Şu anda arkadaşlarım elimle çekim yapıyorum. İnşallah titremiyordur. Tripodum içeride. İçeride bıraktım onu. Şöyle şu şekilde bir de sizlere şuradaki çiçeklerimizi göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle şu şekilde Arap saçlarımız büyümeye başlamış. Şöyle sizlere de yakınlaştırıp bir göstereyim canlar. Şöyle şuralarını çıkartıp alacağım. Buralar çünkü bana bir işe yaramaz arkadaşlarım, can dostlarım. Mahallemizde yine arkadaşlarım şöyle görüyor musunuz? Hep sessiz. Her zaman gibi şöyle çok fazla araba geçen olmuyor ama şu taraflardan bazen bayağı bir araba geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde can dostlarım. O kadar kör kalpli insanlar var ki arkadaşlarım, bir bilseniz vallahi bu kanalımı ilk baştan beri kapatmam için o kadar çok uğraşan oldu ki bilemezsiniz can dostlarım. O kadar çok kendim uğraştım, emeklerimle bu seviyelere kadar geldim. Sizler sayesinde 4000 aboneye de geçtim. Hepinize Allah'ım bir kere değil bin kere razı olsun inşallah gönül dostlarım. Kanalımı ilk açtığım zamanlarda o kadar çok kötü yorumlar aldım ki can dostlarım. Sizler de neler yazıldığına inanamazsınız yani. Sizlere de öyle söyleyeyim. Herkes kalbinin ekmeğini yer, sizlere de öyle söyleyeyim can dostlarım. Bugün de ben işte birazcık hasta gibi oldum. Boğazlarım falan ağrıyor. Ben diş doktoruna gittim işte. Bu çarşamba değil, haftaya çarşamba günü dişim yapılacak inşallah. Sizlere söylemiştim özel doktora gittim diye canlar. Normal çünkü hastanede yapınca 6 ay geçmeden düşüyor o dolgu. 6 ay geçtiği için, düştüğü için de kalıcı bir şey olsun diye düşündük. İşte diş doktoruna gittik, garanti verdiler. İşte bir diş yaptıracağız bana.
<sighs> Ne demişler arkadaşlarım, param var, çarem var. Gerçekten doğru bir şey bu can dostlarım. Beni desteklediğiniz için Allah'ım hepinizden bir kere değil bin kere de razı olsun. Niyeyse benim de arkadaşım kanalım para kazanması kapatıldı bilmiyorum yani. Videolarımı artık sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Onu hemen yeniden doldurmak için inşallah sizler için 30-40 dakikalık videolar çekeceğim. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Lütfen beğenileri unutmayın. Canlar keşfete düşüyor beğeniler. Allah razı olsun hepinizden bir kere değil bin kere tekrardan söylüyorum. <clears throat> Gerçekten boğazlarım çok hasta. O yüzden fazla konuşamıyorum. Bu videomu da galiba editleyip atamayacağım. Direkt öyle sizlere atacağım. Durdurup durdurup çektim sizler için. Yani editleyemeyeceğim diye düşünüyorum bugün. Çünkü editlersem arkadaşlarım hem telefonun hafızasını şimdi biraz videolardan var. Eski videolarını. O videolarından silmem lazım. O bir iki tane videom var galiba köy hayatı ile ilgili çektiğim videolardan. Niyeyse arkadaşlarım köy hayatı çekince de hiç izlenmiyor. Normal videolarım daha çok izleniyor. Köy hayatı sanki çekmemi istemiyor gibi bu kanalım. Normal evde çektiğim videolar daha çok izleniyor. Niyeyse ama köy hayatı ile ilgili çektiklerim izlenmiyor canlar. İnşallah ben de artık evimizdeki buradaki videolarımı devam edeceğim. Can dostlarım, köyde de internet bulmak, yüklemek gerçekten çok zor. Dedem telefona yükledim gece saat 12 geçtikten sonra. 12 geçtikten sonra sizler de biliyorsunuzdur zaten. Herkes telefon bakmayınca biraz daha video yükleme hızı yükseliyor yani. Video yükleme hızı yükseldiği için de o yüzden gece 12'den sonra yüklemeye çalıştım çoğunlukla sizler için. 12'den sonra yükleyince de yani videolarımın mesela çarşamba günü çektiysem sizler perşembe günü izlediniz. Öyle söyleyeyim yani can dostlarım. 19.00'da yükleniyor zaten her zaman videolarım otomatik olarak sizlere de söylemiştim zaten. Bir de sabit yapıyoruz. Sabitte sohbet ediyoruz birbirimizle. Sabite gelip birbirinizle sohbet ederseniz çok sevinirim. Dazkırı'ya gitmiştik. Sizlerle videonun başlangıcında söylemiştim zaten. Gülten Yengem'le gitmiştik canlar. Gülten Yengem'de neler yaptık? İşte sabah ilk önce gittik. Onlar gitmeden önce Ayşe teyzem geldi, Üzeyir amcam geldi, kahvaltı yapmıştık. Oraya kahvaltı yaptıktan sonra Gülten yengem'le gittik. Gülten yengemle de bir kahvaltı yaptık. Sonra bir meyve yedik, bir kahve içtik. Sonra bir akşam yemeği yedik. Sonra işte saat 9 gibi akşam evimize geldik buraya. Sonra yine sizlere söylemiş oldum zaten. Ertesi gün okuluma gittim can dostlarım. Orada da sizlere çekecek bir yer bulamadım. Zaten oralar buradan da havasız gibi sanki çok fazla bunaldım orada Dazkırı'da. Gerçekten şehir yeri hiç iyi bir şey değil arkadaşlarım. Biz buralar bile sırf şehir yeri. İnsan hava almakta bile güçlük çekiyor. Onu anladım yani köyümüz ne kadar rahat, ne kadar güzel, ne kadar serin, ne kadar nefes almak için uygun yerler, oksijen dolu can dostlarım. Bir sürü ağaçlar var orada. Buralarda hiçbir ağaç yok. Bir de boğazlarım da hasta oldu benim bu birkaç gündür.
Niye böyle oluyor bilmiyorum da konuşamıyorum. Sesimde de bir değişiklik oluyor niyeyse. Sevgili can dostlarım, can ailelerim. Beni desteklediğiniz için hepinize de gerçekten çok teşekkür ederim. Oynatma listemi yine videomun sabitine bırakacağım. Orada oynatma listemi oynatarak bana saat desteği verebilirsiniz. Videolarımı oynatırsınız, izlerseniz çok sevinirim. Videolarımı izlemeden geçmeyin arkadaşlarım. Zaten oynatma listesinde tümünü oynata basınca direkt tüm videolarım baştan sona oynatılıyor. Ev internetiniz varsa, bilgisayarınız varsa desteklerinizi bekliyorum. Can ailelerim, Allah'ım hepinizden bir kere değil bin kere razı olsun gönül dostlarım. Videomun konusu da sizlere söylemiştim zaten. Kötü yorumlarla ilgili konuşmuştum birazcık. Onunla birlikte şimdi sizlerle devam edeyim. Videolarım çünkü birazcık uzun olması lazım. Niye uzun olması lazım? Size de onu kısaca bir anlatayım can dostlarım. Videolarım uzun olmazsa çünkü hem izlenmiyor hem keşfete düşmüyor. Videolar çoğunlukla 20 dakikanın üstünde olunca keşfete düşüyor. İnşallah bundan sonra sizler için 20 dakikanın üzerinde videolar çekmeye çalışacağım. Belki bir gün çekerim video, sonra ertesi güne atarım onu. Öyle de çekebilirim bundan sonra, bilmiyorum yani can dostlarım. Şimdi her gün çekiyorum. Onu atıyorum direkt sizlere. Onu da anca yetişiyor. Akşam yemeği, yemek içmek, reklamlarımı yerleştiriyordum ama artık kanalım niyeyse para kazanmaya kapanmış can dostlarım. İnşallah sizler sayesinde tekrardan açacağız. Bir de ben önceki videolarımı, canlı yayınlarımı falan silmiştim. O yüzden oldu diye düşünüyorum. Çoğu kişi silebilirsin falan dediler. Büyük YouTuber'lar falan. Keşke silmeseydim yani. Çok pişman oldum. 600 saat eksiğimiz vardı. Şu an eve gelince de bakmadım kaç saat var hala diye can dostlarım. Gerçekten hem boğazlarımın hastayım hem bu haberi duyunca. Bir de zaten köyde çok seviyorum ben köyü. Köyden buraya gelince bir de o üzüntü var. Bir görseniz arkadaşlarım ne kadar üzüldüm yani. Bir de akrabalarımızdan vefat edenler oldu. Sonra depremzedeler olanlar oldu akrabalarımızdan arkadaşlarım. Gerçekten çok hüzünlü günler geçiriyorum. Lütfen kanalımı beğenin, abone olun, izlemeden geçmeyin sevgili can ailelerim. Ay çok yoruldum gerçekten arkadaşlarım, sevgili can dostlarım. Ablamla sizler için ablam yapmış olduğu işte karnabaharı gösterdim, patatesi gösterdim, bal kabağını gösterdim. Lokma yaparsam inşallah sizlere de onun videosunu tarifini çekerim, sizlere de onu kısaca bir paylaşırım sevgili can dostlarım. Bugünkü videomuz da artık bu kadar olsun. Bugün zaten fazla bir şey çekemem. İnşallah yarınki videolarımda daha uzun uzun olarak çekeceğim sizlere. Evet, bir videomdan sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz bol bol beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım, can dostlarım.